Adobe Soundbooth'un diğer bir özelliği ise çalışma pencerelerinin istediğimiz gibi taşınabilir ve konumlandırılabilir olmasıdır. Bu işlem için taşımak istediğimiz başlığı mouse'un sol tuşunu basılı tutarak istediğimiz alan ve bu alanın istediğimiz konumuna kolaylıkla taşıyabiliriz. Bu değişiklikleri iptal etmek istememiz durumunda ise Window menüsünde yer alan Workspace başlığı altından Reset Default seçeneğini işaretlememiz yeterlidir. Böylece programımızı giriş ayarlarına döndürmüş oluruz. Çalışma penceremiz üzerinde yaptığımız ayarları saklamak istersek yine Workspace, New Workspace komutu ile bu ayarlarımıza isim vererek kaydedebilir ve istediğimiz anda ekrana taşıyabiliriz. Handan Biber.